Merhaba sevgili takipçilerim. Yine ben size yeni bir tarifle geldim. Şurada bir paket tereyağı, bir tane yumurta, bir su bardağı yoğurt. Kabımın içine hepsini karıştırdım. Arkadaşlar bir su bardağının bir iki parmak aşağısında da çok fazla doldurmayın yağ. Zaten içinde yağ olduğu için. Ondan sonra bir bardak da az sıvı yağını koydum. Ondan sonra içine birazcık tuz ekledim. Bunun püf noktası arkadaşlar, ben bu poğaçayı yaparken içine 1-2 damla limon veya da sirke koyuyorum. Kıyır kıyır oluyor, çok güzel oluyor. Tuzunu burada koyuyorum. Şimdi limonunu da sıkacağım arkadaşlarım. Şu gördüğünüz 1-2 damla limon sıktım ona. Ondan sonra şimdi başlayacağım onu karıştırmaya güzelce bir. Sıvılarını güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Bu arada bir pakette kabartma tozu koydum ona. Güzelce sıvılarını elimle güzelce yoğuruyorum. Gene tabii beni linçleyeceksiniz siz. Niye yağ kullandın, bilmem ne kullandın. Siz kendiniz neler isterseniz ondan yoğurabilirsiniz. Sizin tereyağınız varsa tereyağı koyabilirsiniz içine. Güzelce onu karıştırdıktan sonra başlarım ununu dökmeye. İlk önce burada güzelce bir elekten geçireyim dedim. Elekten birazcık geçirdim. Gene birbirine yedirmeye çalıştım onu. Baktım ki olacak gibi değil. Ondan sonra başladım unu dökmeye. Gıy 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 gıy. Ondan uğraşana kadar dedim bari dökeyim hepsini içine. Döktüm arkadaşlar. Bunun un kararı yoktur. İstediğiniz kadar, yani şöyle alabildiğince un koyarız içine bunu. Alabildiğince un. Burada zaten göstereceğim size kıvamının nasıl olacağını. Bakın burada görüyorsunuz, yorulmuşum. Döktüm içine unu. Önceden sanki elekten mi geçiriyorduk işte, öyle geçirin şeyden dökün, bir şey olmaz. El lezzetli çok önemli. Elinizle biraz da lezzetliyse güzel de yaparsanız hiçbir şey olmaz. İster elekten geçirin, ister geciktirmeyin, hiç sıkıntı olmaz yani. Ha böyle döktüm unu güzelce, onu yoğurayım. Başladım yoğurmaya. Yoğur, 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 yoğur. İyice kolların kopana kadar yoğur. Dayanana kadar yoğur. Ne yapalım biz annelerin işi işte, ne yapacaksın öyle yoğuracaksın, yapacaksın, edeceksin. Bunu ben pazar akşamından yaptım arkadaşlar. Pazartesi günü bebelerin beslenmelerine de koyacağım. Çok seviyle yanına da salatalık, domates bir şeyler koyarım. Zeytin, meytin hoşlarına gidiyor yani. Bunu yiyle beslenmelerinde. Hem de bunda bayatlama olmayı kıyır kıyır oluyor. Çok güzel bir tariftir bu. Benim sürekli yaptığım mayasız poğaçamdır bu benim. Güzelce tezgahımın üstüne aldım. Onu vuralla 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 yoğuracağım şimdi.